Cümleden selamun aleyküm. Evet, Haykıroluk köyündeyim 2 saniyede. Yemekler dağıtılıyor, pilavlar. Görüyorsunuz etler var abi, keçi eti, kara keçi eti var abi, helva, ayran. Tüm görüyorsunuz. Abi yemekler var, göresiniz var ya, tadından tadı damağınıza kadar ha. Yörük yemekleri. 10 tane keçi kesildi, kara keçi. Millet yemek yiyor abi, görüyorsunuz. Herkese afiyet olsun diyorum. Bakın abi. Yemekler dağıtıldı yeni ya, değerli vatandaşlarım. Evet. Şimdi sıra buraya gelecek. Yavaş yavaş dağıtılıyor. Abi 10 tane kara keçi kesildi Haykıroluk'ta. Muhtarımız sağ olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bütün vatandaşlarımız tıka basa karnını doyurdu abi. Ayran, pilav, keçi eti, tatlı ne ararsanız. Bu güler yüz, bu şenlik yeter işte. Görüyorsunuz. Dondurmalar da bedava abi. Muhtar tarafı, evet. Görüyorsunuz. Evet evet, çekiyoruz abi. Ay benim yörük kardeşlerim. Karakeçili yörüklerdeyim. Haykıroluk'tayım. 2 saniye yeni adı. Evet. Hepsine bir muhtarıma şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Hay be bak yörük kardeşime bak be. Pehlivan pehlivan. Maşallah.
Bu pehlivan.
Aa, pehlivanım pehlivanım. Sana Allah güç kuvvet versin kardeşim benim. Sağ olun, var olun. Evet. Görüyorsunuz. Halktan bir sevgi var. Güler yüz var burada. Muhabbet var. Bütün emeği geçen herkese, bilhassa muhtarıma, Yörük muhtarıma, Karakeçili Yörük muhtarıma saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ ol muhtarım. Köyünüzü şenlendirdin. Allah senden razı olsun. Var olasın. Var olasın. İnşallah bu hidrlerimiz hep devam etsin muhtarım.
Devam edecek muhtarım.
Tamam. Evet, çeşmeden su da akıyor burada. Buz gibi su var ha. Burada bir soğuk var abi, var ya, donarsınız. Yüksek zirve yaylalardayız. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen şehit kınlarına sulanmış benim al bayrağımsın. Seni hiçbir zaman yere indirmeyeceğim. Senin yerin mavi gökler. Canım, malım, bayrağım için, vatanım için feda olsun. Evet, buradan tüm asil milletime kucak dolusu Yörükler Köyü'nden, Haykıroluk'tan kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Bu hıdrellezlerimiz ülkemiz çapında hep devam etsin. Bunlar birlik, beraberlik, kardeşlik, hoş muhabbet günlerimiz. Örf adetlerimiz hep devam etsin gelecek nesillere. Saygı ve sevgilerimle Yörüklerden. Allah'a emanet olun.